Merhaba sevgili emlaktasondakika.com izleyicileri. Sadece Türk firmalarının katıldığı ve merakla beklenen Expo Turkey by Qatar fuarı bugün kapılarını açtı. Şimdi canlı yayın konuğumuz çok önemli bir isim, MÜSİAD Başkanı Abdurrahman Kaan. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler. Tabii Türkiye için çok önemli bir organizasyondan bahsediyoruz. Siz de MÜSİAD olarak buradasınız. Öncelikle değerlendirmeniz nasıl olur?
Evet, bugün ikincisi düzenlemiştik. Geçen sene itibariyle de aynı zamanda burada bir savunma sanayi fuarı yapmıştık. Biliyorsunuz Katar'la Türkiye arasında kültürel ve siyasi olarak çok olumlu bir süreç yaşıyoruz. Fakat bir tabii ambargo süreci oldu. Ambargo sonrasında Katar'a ilk gelen sivil toplum kuruluşunun başkanıydım ben. Hemen bir hafta sonra geldim ve buradaki üst düzey yetkililere Katar'ın yanında olduğumuzu, üyelerimizle birlikte, firmalarımızla birlikte Katar için her şeyi yapacağımızı söyledik. Başta gıda olmak üzere tüm ürün gruplarında inşaat dahil olmak üzere, medikal olmak üzere bu tarafa ihracata başladık ve Türkiye genel itibariyle de ihracatımız 400 milyon dolardan 700 milyon dolara çıktı. Son 3 aya da baktığımız zaman yaklaşık %84'lük bir artış var. Fakat yeterli mi? Değil. Özellikle lojistik imkanların ilerlemesiyle birlikte burada biliyorsunuz bir de 2022'de bir olimpiyatlar var ve burada inşaatta özellikle çok büyük bir yatırım var. Türk müteahhitler de 2022 sürecinde yaklaşık 7,5 milyar dolarlık bir pay üstlendiler. Bununla birlikte ciddi projeler de var. Hem gıda hem inşaat hem de medikalde ciddi fırsatlar var. Bir miktar eğitimde de var. Onun için biz de burada bugün düzenlemiş olduğumuz fuara Sayın Gümrük ve Ticaret Bakanımızla birlikte Katar Ekonomi Bakanımız katıldılar ve açılışı o şekilde yaptık. Birebir görüşmelerimizde de onlar da işi pozitif olarak görüyorlar. Hem Katar'da yatırım fırsatları var diyorlar. Aynı şekilde de Katar biliyorsunuz özellikle doğalgazda, LNG'de ciddi bir üretici, dünyanın en büyük üreticisi ve ciddi kaynakları var, birikimleri var. Bunların da aynı şekilde bu fuarlar neticesinde de Türkiye'de yatırım yapmalarını, özellikle Türkiye'de burada birçok inşaat sektöründe de proje var. Bunlar da inşallah bu fuar vesilesiyle satılacağını düşünüyoruz.
Peki Sayın Başkan, bu tarz bu organizasyonların iki ülkenin ticaret ilişkileri açısından önemi nedir?
Önemi şöyle, biraz evvel bahsettim. Bir kere Türkiye büyük bir ülke, güçlü bir ülkeyiz. Hem coğrafi olarak stratejik bir bölge burası. Bununla birlikte aynı zamanda bu ülkelere biz daha fazla gelmemiz gerekiyor ki, çünkü Katar dünyanın kişi başı gelir olarak en üst düzeyde olan ülkesi. 130 bin dolar kişi başı milli gelir var. O bakımdan buralara biz daha fazla gelip, yani hedefimiz bizim buradan 2-3 milyar dolarlık bir ihracat yapmak Katar'a. Yıllık böyle bir potansiyel, hatta çok daha fazlası var ama ilk önceki hedefimiz bu. İhracatı bir 4 kata çıkarmak.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun, çok teşekkürler. Sevgili Emlakta Son Dakika.com izleyicileri, Expo Turkey by Qatar'ın ilk gününde canlı yayın konuğumuz MÜSİAD Başkanı Abdurrahman Kaan'dı. Sayın Başkan Katar'ı, Katar'ın potansiyelini ve Türk firmalarının burada hangi rolleri üstlenebileceğini, Türkiye'nin ihracat rakamlarına nasıl etki edebileceğini anlattı. Farklı bir canlı yayında, farklı bir röportajda görüşmek üzere, hoşçakalın.